Herkese merhabalar. Bugün Bitcoin grafiğine ve bazı önemli haberler var arkadaşlar. Bunlara bakacağız. Öncelikle Aptos bugün borsalarda listelendi. Büyük borsalarda listelendi. Fakat daha önce bir ön satış yapmadı arkadaşlar. Bu ön satışı takip ediyordum. Fakat ön satış yapmadı ve borsalarda listelendi bugün. Şuradan bakalım. Şu an itibariyle yedi nokta seksen dört dolarda ve market cap'i bir milyar dolar civarlarında. Bu Solana'ya rakip olarak çıktı arkadaşlar. Solana'nın market cap'ine bakarsak, e, neredeydi? Solana on milyar dolar market cap'te şu anda Solana. Aptos'un listelendiği borsalar arkadaşlar Binance, Huobi, O K X, F T X, Gate nokta i o, Bitfinex, Bybit, M E X C, Bitget, Kraken büyük borsalarda listelendi yani Coinbase'de de listelendi. Ee, arkasındaki hype çok büyük. Ee, ve bir dahaki boğa döneminde yani eğer böyle Solana gibi market cap'lere ulaşırsa çarpı yirmi ila çarpı elli arasında yapacağına inanıyorum arkadaşlar. Bir grafikte Willy Woo paylaşmış arkadaşlar. Burada e, dünya nüfusu, internet kullanıcıları ve Bitcoin cüzdan sahiplerinin e, grafiksel olarak sayılarını göstermiş arkadaşlar. Burada şöyle diyor. E, Bitcoin'in bin kullanıcıya ulaşması altı ay sürdü diyor. Ve bir milyon kullanıcıya ulaşması beş sene sürdü diyor. Başta, bugün başlangıçtan itibaren on üç nokta sekiz yıl geçti. Şu an itibariyle üç yüz milyon kullanıcısı var diyor. Bu da diyor dünya nüfusunun yüzde dördü diyor. E, bu büyüme oranıyla diyor e, önümüzdeki üç yıl içerisinde bir milyar kullanıcıya ulaşacak diyor. Bu da diyor dünya nüfusunun yüzde on ikisi diyor. Yani Willy Woo'nun analizine göre dünya nüfusunun yüzde on ikisi şu önümüzdeki üç yıl içinde Bitcoin kullanmaya başlayacak ya da devam edecek. Yani toplamda dünyanın yüzde on ikisi Bitcoin kullanıyor olacak diyor. Ve bu da önümüzdeki boğa sezonu için büyük bir haber arkadaşlar. Burada Bitcoin'in aylık kazançlarını gösteriyor. Ve şimdi Ekim ayına baktığımızda, genelde YouTube'da herkes Ekim ayına baktığında hep yeşil gördüklerini söylüyorlar. Yani yükseliş olacağını söylüyorlar. Fakat bizim bakmamız gereken ayı sezonları, yani birincisi şu iki bin on sekiz yılı, diğeri de şu iki bin on dört yılı. Yani dörder sene arayla bakmamız gerekiyor değerlendirmek için. Ve bu dörder senelere baktığımızda hep düşüşle kapamış.
Yani biz de Ekim ayını büyük ihtimalle bir düşüşle, kırmızıyla kapayacağız gibi gözüküyor. Şu anda yüzde bir nokta otuz iki düşüşteyiz. Genelde en düşük yüzde üç nokta seksen üç olmuş. iki bin on dört yılında eksi on üç civarında bir düşüş olmuş. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in haftalık grafiğine bakalım. Burada bir düşen takoz formasyonu var. Ve biz şu anda biraz daha büyüteyim burayı. Şu trend çizgisinin şu an biraz üstündeyiz. Haftalık kapanışını eğer ki bu trend çizgisinin üstünde yaparsak o zaman bir yükseliş bekleyip artık boğa sezonuna girmiş olabiliriz diye düşünebileceğiz. Fakat eğer şu altındaki çizgiyi kırarsa o da şu anki seviyesi on yedi bin yedi yüz yirmi beş. on yedi bin yedi yüz yirmi beş seviyesini kırarsak aşağı doğru o zaman da yeni bir dip aramaya başlayacağız. Bu da daha önceki boğa, boğa sezonundaki grafiği yapıştırdığımızda on bin dolarlara kadar gidiyor. Bugüne kadar her boğa döngüsünde tepeden itibaren düşüşleri yüzde seksen beş yüzde seksen altı oranında yapmış Bitcoin. Ve şu an yüzde yetmiş dört oranlarındayız henüz. Yani yüzde seksen beş olması için on bin dolar civarlarına düşmesi gerekiyor. Ve biz artık bu son haftadayız. Bu hafta yukarı mı gidecek ya da aşağı mı gidecek? Bu hafta sonu itibariyle belli olacak. Pazar günü kapanışını bekliyorum arkadaşlar. Bitcoin'in günlük grafiğine baktığımızda burada bir düşen paralel trend var ve şurada da bir şu kahverengi destek noktası var. Dün ve bugün itibariyle bu destek noktasının içine girdi Bitcoin ve şu kırmızı destek noktasını test ediyor şu anda. Altına iniyor, üstüne çıkıyor ve on dokuz bin yüz yetmiş seviyelerinde takılıyor. Burada R S I da sıkışmış durumda. Biraz daha büyüteyim bunu. R S I bakın sıkışmış durumda. Bakın sonu yirmi beş Ekim civarlarında, yani çok bir zamanı kalmadı ve bu hafta sonu kapanışıyla bunun da ne tarafa doğru gideceğini göreceğiz. Şimdi dolar endeksine baktığımızda arkadaşlar bugün dolar endeksi yükselişte. Bakın R S I de kafasını yukarı doğru çevirdi, o da yükselişte. Stokastik R S I da kırmızıyı kesti ve o da yukarı doğru gidiyor. Ve eğer ki dolar endeksi bu böyle yukarılara doğru giderse, yüz yirmi seviyelerine doğru giderse Bitcoin'de yeni bir dip arayışı içerisine girer. Burada da arkadaşlar Bitcoin'in C M E grafiği var. Günlük grafik. Bakın burada böyle bir formasyon çizmiş. Bu formasyona Descending Bearish Triangle deniyor. Bakın, tepeler gittikçe düşüyor. Yukarıdan geliyor. Daha sonra burada bir akümülasyon evresi ve daha sonra da trend aşağı doğru devam ediyor. Eğer bu formasyon gerçekleşirse o zaman Bitcoin'de şöyle aşağı doğru, buralara doğru bir dip arayışına başlarız arkadaşlar. Umarım bu aşağıya doğru kesmez. Umarım şöyle yukarı doğru keser. Bunu da bu hafta sonu itibariyle görmüş olacağız arkadaşlar. Hafta sonuna kadar. Evet, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.